Yok. Olmaz, yapmam.
Cengiz, sana fikrini sormuyorum. Ne yapman gerektiğini söylüyorum.
Yok, hazır değilim. Yapmam Ezel. Yapmam! Karım o benim. Benim karım. Boşanmayacağım, anladın mı? Bırakmayacağım. Vermeyeceğim. Bulacağım bir yolunu, tutacağım bir avukat, ikna edeceğim. Hayır!
İmzala.
on iki yıldır evliydik. O ne demek biliyor musun?
İmzala dedim.
Ayrılmadı benden demek, o da beni sevdi demek.
İmzala Cengiz.
Can beni baba bilecek. Kim ne derse desin. Baba dendiğin aklına ilk ben geleceğim. Yaşadıklarımız var. Senin yaşamadıkların. Onlar değişmeyecek.
Eyşan da Can da. En başından beri hep benimdi. Sen Eyşan'la Ömer'in aşk hikayesinde önce bir kötülüktün. Sonra bir kolaylıktın, şimdi de bir fazlalıksın. Ben geri geldim. İmzala. Sen de ilk aldığın şeyi en son geri vereceksin. İmzala. Yoksa Kenan'ı da, planı da, intikamı da bir kenara bırakırım, boğarım seni burada. İmzala.
Senin aşkın bitti bir kere. Ben hala aşığım. Ölene kadar da aşık kalacağım. Bir anlamı yok bu şeyin, nedir ki? Kağıt işte. Yine evlenirim. Hepinizden bir kurtulayım. Görürsün bak, yine evleneceğim.
Daha önce bir şey söylemiştin. Eyşan için ölür müyüm bilmem ama.
Onun için öldürürüm. Niye? Aklında biri mi var?
Evet.
Efendim, Eyşan Hanım'a misafir geldi.
Adı var mı?
Eski kocasıyım deyin dedi efendim.
Getirdin mi?
Bir şartla veririm. Son bir kez öp beni.
O ne baba?
Ee, annenle küsmüştük ya. Bu bizim tekrar barışma anlaşmamız. Öyle değil mi annesi?
Öyle Cengiz.
Ne yazıyor içinde?
Okusana annesi. Anneni ne kadar çok sevdiğimi yazıyor. Onu sevdikçe, deli gibi sevdikçe olan her şeyi yazıyor.
Cengiz.
Başka ne yazıyor?
Sonunda da bir soru var. Beni affedecek mi diye soruyor.
Kenan'ı yalnız yakalamamız gerek. Yardım eder misin?
Seni bu kadar çok sevdiğim için beni affedecek misin?
Affedecek misin anne? Affedecek misin?
Evet.
Ne dedi?
Yardım edeceğim dedi. Bak, yine takım olduk eski günlerdeki gibi.
Sana değil Cengiz. Bana yardım ediyor.
Biliyorum.
Annemle babam barıştılar. Anlaşma bile yaptılar.
Hmm. Bakayım.
Can hadi sen odana canım.
Özgürsün. Bekar bir kadın olarak ilk yapmak istediğin şey nedir?
Dün istediğim şeyi kabul etmen. Her şeyi bana bırakman.
Eyşan, söyleyeceğimi yanlış anlamanı istemiyorum. Sana güven duymadığımı zannedeceksin ama öyle değil. Ben zaten kimseye güven duymuyorum.
Niye o zaman?
Evet. Bunu sana nasıl anlatsam? Ben hayaller peşinde koşan bir adam değilim Eyşan. Gerçekçi olmayı zor yoldan öğrendim. Gerçekçi olmak istiyorum.
Net olmak istemiyorsun ama galiba.
Evet. Herkesin zorlandığı bir alan var işte. Eyşan, ben senin Ezel'e nasıl baktığını gördüm.
Kenan yanlış anlamışsın.
Yok. Doğru anladım. Sorun değil. Aslında çok hoşuma gitti. Birini hala sevmek ne güzel. Bayıldım. Ama onu demiyorum. Ben senin Ezel'e nasıl baktığını gördüm. Ama sen benim sana nasıl baktığımı görmedin.
Hayır gördüm. Şimdi de görüyorum. Bakmak istemiyor gibi bakıyorsun.
İstemiyorum.
Niye?
Çünkü gerçekçi olmak istiyorum. Aklımı kullanmak istiyorum. Kendi kendime diyorum ki, Ezel benim için ne?
Her yerde kazanırım. Ama Ezel'le kazanamayacağım tek savaş burada. Karşımda. Aklımı kullanmak istiyorum. Olmuyor.
Bir gün birini seçersem onu seçeceğimi düşünüyorsun.
Şaka gibi. Ben daha önce buradan geçtim Eyşan. Gerçekçi olalım. Onu seçeceğini biliyorum.
Ezel de biliyor. İkiniz de beni tanımıyorsunuz demek ki.
Kenan'ı yalnız yakalamamız gerek. Yardım eder misin? Ezel.